Anneme dedim ki anne kusura bakma yani ya adam olamadık yani ne yapalım şimdi. <laughs> Belki istediğin gibi bir insan olamadım ben ama aslında iyi bir insan olabilirdim aslında kötü bir insan da değilim fakat olmadı dedim yani şansımız tutmadı ne yapalım. Hasbelkader senin yakın akrabaların ya da dostların iş adamı oldular. Bizden bir bok olmadı yani.
Sülalelerimizin yanına gittik.